Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla Melodie'yi yirmi beş rütbe yapacağız. Haydi hemen hazıra basıp maçımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Aa da açıldı. Şimdi buradan kutuları almayı düşünüyorum. Buradaki kutuları. Ben ortaya gideceğim. Ortada çok kutu oluyor. Şuradan Edgar'ı alacağım. Alamadım ya. Ama olsun, uzaklaştırmış oldum. Uzaklaştırdığım için bana bu şey oldu işte. Güzel oldu. Ve Piper ölecek mi? Edgar ölür. Arkadaşlar buradakini alacağım şimdi, bu Piper'ı. Arkadaşlar Piper'ı aldım. Amacım ikinci ya da birinci olmak. Başka hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Burada beş enerjili Edgar var. Tam takım olalım diyor. Ama onu ben öldürmeyeceğim. Takım olacağım onunla. Arkadaşlar öldürmeye çalışıyor beni. Hayır arkadaşlar, öldüm ya. Kaç kupa geldi? dört kupa geldi. Arkadaşlar tam istediğim gibi oldu. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. Hadi kendinize görüşmek üzere. Bay bay.